Şimdi tüm dünyada tabii ki bir kere koronavirüsü vakası beş bini bulmuş durumda, ölüm vakası beş bin bulmuş durumda. Dolayısıyla tüm dünyadaki o hava Amerika'ya da yansıyor haliyle. Biraz önce senin belirttiğin gibi saat üçte Başkan Trump korona konusunda koronavirüsüyle ilgili bir açıklama yapacak. Bu açıklamada aslında koronavirüsüyle salgınla mücadelede Trump yönetiminin bundan sonrasında başka ne gibi önlemler alacağına dair detayları, ayrıntıları duyacağız. Son özellikle bir iki gündür Trump yönetiminin bir yandan özellikle koronavirüsüyle mücadelede yeterli adımların atılmadığı eleştirilerinin de gölgesinde acaba Trump yönetimi acil durum ilan edebilir mi ya da ulusal felaket, ulusal afet ilan edebilir mi gibi bir takım sorular gündeme getiriliyordu. Bu ihtimaller e, dile getiriliyordu e, A B D basınında. E, şimdi e, bakalım saat üçte yapacağı e, Trump e, Trump'ın açıklamasında Başkan Trump e, ne yönde e, kararlar alındığını duyuracak e, muhtemelen. E, bunun ayrıntılarını o açıklamayla öğreneceğiz. Şimdi bir yandan da şu konuşuluyor aslında Serdar Cebe. Evet, e, Başkan Trump'ın geçtiğimiz günlerde açıklamış olduğu Avrupa ülkelerinden Amerika'ya seyahat yasağı, getirilen kısıtlamalar koronavirüsünün yayılmasını yavaşlatma konusunda yardımcı olabilir. Ancak uzmanlar şuna dikkat çekiyor. Asıl mesele koronavirüsü testlerinin sağlam bir şekilde yapılması ve herkesin bu testlere erişiminin mümkün olması. Önemli olan bu. İşte Amerika'daki tartışmada, genel tartışmada özellikle dünden bu yana bu. Şimdi dün Amerikalı sağlık yetkilisi, A B D Ulusal Alerji ve Enfeksiyon Hastalıkları Enstitüsü Direktörü e, Temsilciler Meclisi'nde e, komisyonda bir ifade verdi. Kongre üyelerinin sorularını cevapladı iki gün üst üste ve dün yaptığı açıklamada dedi ki koronavirüsü testi Amerika'da, ülkemizde şu anki ihtiyacı karşılayacak düzeyde işlemiyor. Bu bir kusur, bunu artık kabul edelim dedi. Diğer ülkelerde olduğu gibi herkesin test kitine kolayca erişimi yok dedi. Böyle bir sistemimizin olması gerekiyor dedi. İşte Trump yönetiminde tam da bunu sağlamaya çalışıyor. Bir yandan da kongrede e, Temsilciler Meclisi Nancy Pelosi'nin bugün e, görüşüleceğini ve oylamaya sunulacağını söylediği bir tasarı var. Korona tasarısı var. İşte bu tasarı herkesin e, ücretsiz şekilde korona test kitine erişiminin sağlanması, E, korona e, teşhisi konulan ya da e, yakınlarının e, bakımıyla e, mükellef olacak olan e, kişilere e, ücretli hastalık izni imkanı verilmesi, gıda yardımı yapılması, işsizlik sigortası gibi unsurları barındırıyor bu paket. Ve son gelen bilgiye göre de Nancy Pelosi ile Trump yönetimi arasında uzlaşı yakın gibi görünüyor bu paketle ilgili olarak. Nancy Pelosi bir yandan Maliye Bakanı Mnuchin'le de yakın temas halinde, onunla da telefon trafiğini sürdürüyor. Bu paketle ilgili olarak bakalım o cephede de yeni ayrıntılar geldikçe paylaşacağız diyelim. E, malum çünkü ekonomi de çok etkileniyor bu koronavirüsünden. E, borsalarda da, A B D borsalarında da dün bin dokuz yüz seksen yediden bu yana en ağır kayıplar yaşandı. Onun ayrıntılarını da biraz sonra Aslı Pelit New York'tan aktaracaktır zannediyorum.